Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun başladı. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksanız, videoya like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videoya like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün bir Şubat tarihinde, yani bir Şubat pazartesi günü gelecek olan etkinlikler hakkında sizlere efsane bilgiler vereceğim. O yüzden bu videoyu atlamadan izlerseniz detaylı bir şekilde anlarsınız. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce yeni ikon paket çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen ilk konumuzla başlayalım o zaman. Bildiğiniz üzere arkadaşlar her pazartesi günü Kulüp Selection takımları geliyor ve bu pazartesi günü de iki tane Kulüp Selection takım gelecek. Hemen şöyle ilkiyle başlayalım. İlk takımımız arkadaşlar Manchester City. Hemen oyuncularını da göstertelim. Bu arada arkadaşlar sizler bu Manchester City olsun, diğer takımımız da bildiğiniz üzere Liverpool. Liverpool takım olsun. Şimdi onu da göstereceğim. Ee, tahmininizi ona göre yaparsınız. Şimdiden sorumu sorayım. Ee, bu top açılımlarından hangi isimleri isterseniz veyahut da Manchester City'den mi, Liverpool'dan mı, hatta yoksa ikisinden mi açmak isterseniz yorumlar kısmında belirtin. doksan dört overall'lı ofansif orta saha oyuncusu arkadaşlar Kevin De Bruyne, e, Ederson kaleci, e, Gabriel Jesus, Mahrez seksen dokuz overall'lı, e, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Foden, Rodri, e, Dias ve Cancelo, e, görüyorsunuz. Bek oyuncusu seksen sekiz overall'lı. Yani ortalama arkadaşlar doksan dört, doksan iki, seksen dokuz, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen beş olmak üzere, e, devam ediyor Manchester City takımı da. Bir diğer takımımız arkadaşlar daha önce söylediğim gibi Liverpool. Hemen onun da oyuncularını göstertelim. Bu arada bu gö- gördükleriniz max levelleri, pardon ilk seviyeleri, özür di-, özür dilerim. Ee, arkadaşlar ben bunu ters yerleştirmişim. Özür dilerim bu arada. Ee, ilk oyuncumuz arkadaşlar Muhammed Salah doksan üç overall'lı, Mane doksan iki overall'lı, Alisson doksan bir overall'lı, Robertson, e, seksen dokuz overall'lı ve, e, Henderson arkadaşlar seksen dokuz overall'lı orta saha oyuncusu. Wijnaldum seksen sekiz, Matip seksen sekiz ve Jones da seksen iki overall olmak üzere devam ediyor. Yani getirici oyuncular bunlar ama arkadaşlar overall'ları birinci seviyeleri, bunları söyleyeyim yani, özür dilerim. Ee, hemen şöyle hatta Manchester City'ye de bakalım. Aynen bu oyuncular da arkadaşlar birinci seviyeleri, yani max levelleri değil.
Özür dilerim tekrardan. İkinci konumuz arkadaşlar Box Draft. Box Draft oyuncularını da hemen şöyle göstertelim. Hatta e, oyuncularını demeyelim. Kutusunu göstertelim. Arkadaşlar ben Box Draft'da ya Worldwide Club Stars olarak, yani tüm starlar olarak getirmesini planlıyorum ya da arkadaşlar Club Stars İngiltere Ligi'nden biri Box Draft getirmesini planlıyorum. E, Neymar olur starların arasında. E, Griezmann, Ronaldo, Ramos e, gibi efsane isimler var ve kaleci. İngiltere Ligi'nden de arkadaşlar starları getirirse Aubameyang olur. E, şöyle bakıyorsunuz De Bruyne, kaleci falan efsane isimler olur. Hemen şöyle bir diğer konumuza geçelim. Sizler de yorumlar kısmında belirtin bakalım Box Draft olarak hangi isimleri getirir? Kulüp Stars, yani Worldwide Club Stars mı getirir yoksa İngiltere Ligi'ndeki Kulüp Stars mı getirir? Hemen dediğim gibi yorumlar kısmında belirtin. Üçüncü konumuz arkadaşlar Match Day. Biraz hızlı e, söylüyorsam özür dilerim arkadaşlar. Yani tam detaylı anlamanız için e, detaylı şekilde hem yazdım hem görselli bir şekilde hazırladım. İnşallah dediğim gibi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar yorumlar kısmına ve e, like atarak, yani videomuzu beğenerek bizlere destek verebilirsiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle en efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar alın. Maç Day arkadaşlar ben iki tane getirmesini planlıyorum ama eFootball Ligi Match Day'leri de getirirse arkadaşlar iki tane de o geliyor ve toplamda dört tane ve bildiğiniz üzere e, Perşembe günü gelmişti ve arkadaşlar ben pazartesi günü toplamda iki tane Match Day gelmesini planlıyorum. Yani normal Match Day'lerden iki tane gelmesini planlıyorum. Tabii ki de dört tane de gelebilir. Şu an Konami'nin zaten bir bildirimi yok. Tahminimizi söylüyoruz. Ama büyük bir ihtimalle, yani yüzde elli ihtimalle iki tane, yüzde elli ihtimalle de dört tane gelebilir. Bunu da söyleyelim. Ama dediğim gibi bir tık daha iki tane gelme ihtimali yüksek. Bunu da söyleyeyim. Gelelim ek bilgiler arkadaşlar. Yani bir Şubat tarihinde gelecek olan etkinlikleri söyledik. Hemen gelelim ek bilgilerimize. Bu arada arkadaşlar bu ek bilgiler benim tahminlerimdir. Bunu da söyleyeyim. Ek bilgi olarak arkadaşlar giriş kampanyasının gelmesini planlıyorum. Bunu da söyleyelim. Hatta hangi giriş kampanyasını? eFootball Points kampanyası Round iki arkadaşlar. Zaten ben bu görseli bir tane daha videoma koymuştum. Şimdi de koyuyorum. Arkadaşlar ben e, kampanya olarak Konami bildiğiniz üzere uzun bir süre kampanya yapmadım. Ama kampanya olarak getirirse hangi e, kampanyayı getirir? Giriş kampanyası olarak getirirse hangi kampanyayı getirir? Bunları da söyleyelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni bir para birimi geldi. eFootball Ligi puanı da diyebiliriz. Para da diyebiliriz. Sıkıntı yok. Ve arkadaşlar bu eFootball puanlarından neler yapıyoruz? İkonik kartlar satın alıyoruz. Normal kulüp selection oyuncuları satın alıyoruz. Barcelona'nın formasını, eski formasını satın alabiliyoruz. Ve efsane isimleri gibi o, yani özellikleri e, satın alabiliyoruz para biriktirerek. Ve arkadaşlar Konami bu eFootball Lige daha çok bir yoğunlaştı. E, zaten fark ediyorsunuzdur.
Ee, normalde biz e, izle ve kazandan yüz MyClub parası kazanırdık. Lakin şimdi üç yüz e-futbol puanı kazanıyoruz. Mesela en basitinden bunları örnek göstereyim. Ve arkadaşlar şöyle de baktığımızda sadece round bir olarak bir kere, yani bir kampanya getirmişti. Onda giriş kampanyası olarak bizlere e-futbol puanı vermişti. Ama şu ana kadar e-futbol puanları, e-futbol paraları çıktı çıkalı hala bir kampanya daha yapmadı. Arkadaşlar bu arada eFootball Lig'in e, maç değeri olsun, normal eFootball Ligi olsun, ikonik olarak ismi değişti. Yeni bir kampanyada gelebilir, yeni bir sponsorluk anlaşması var ortada ve yeni bir sponsorluk anlaşması olduğundan dolayı yeni kampanyalar getireceğine dair Konami'nin resmi sitelerinde bir açıklama duyuruldu bildiğiniz üzere. Ben de arkadaşlar eğer kampanya getirilirse zaten eFootball ikonik olarak eklendiği için ben eFootball'la alakalı bir kampanya getireceğini söyleyebilirim. Yani ya zaten şöyle düşündüğümüzde de en mantıklı olan bir kampanya e, eFootball Ligi giriş kampanyası veyahut da arkadaşlar maç dilleri de iki kat daha e, bonus verebilir şöyle düşündüğümüzde, ama ben büyük bir ihtimalle giriş kampanyası getirebileceğini söyleyebilirim. Ekranlarınızda da görüyorsunuz arkadaşlar üç yüz eFootball puanı, beş yüz eFootball puanı, bin eFootball puanı, bin beş yüz eFootball puanı olmak üzere devam ediyor. Şöyle baktığımızda da iki bin, iki bin beş yüz ve üç bin olmak üzere toplamda arkadaşlar beş bin, e, bakıyoruz üç bin sekiz yüz, bin sekiz yüz ve e, üç bin üç yüz. Şöyle baktığımızda topladığımızda da beş bin üç yüz, yedi bin üç yüz, yedi bin sekiz yüz ve toplamda on bin arkadaşlar sekiz yüz eFootball puanı kazanabiliyoruz bu e, eFootball Ligi kampanyası getirirse. Tabii ki de ben bunları kendim yerleştirdim. Konami'nin bir bildirimi yok şu anlık. Hemen şöyle bir diğer konumuz ek bilgi olarak ikon takımlar. Arkadaşlar haftaya per, e, haftaya pazartesi olanları söyledik. Haftaya perşembe günü gelecek olan ikon takımlarından da tahminlerimi söyleyeyim. İlk takımımız arkadaşlar Milan takımı. Milan takımını da hemen göstereyim. Arkadaşlar gene aynı şekilde yüz MyClub paralı alışacağımız bir Milan e, top açılımı getireceğini düşünüyorum. Eğer getirirse tabii ki de bu benim tahminim. Şu anda Konami'nin resmi bir açıklaması yok. Bunu da söyleyeyim. Hemen şöyle baktığımızda da Milan'dan arkadaşlar üç tane oyuncu getirebilir. Bu oyuncular görüyorsunuz doksan dört, doksan iki, doksan bir olmak üzere ilerliyor. Ve bir diğer takım da arkadaşlar, yani bir diğer tahminim de Bayern Münih takımı. Bayern Münih takımı da arkadaşlar getirebilir, bunu da söyleyelim. Bayern Münih de aynı şekilde arkadaşlar gene yüz MyClub paralı bir top açılımı olarak getirebilir. İçinde arkadaşlar zaten normal Bayern Münih'in oyuncuları ve normal Bayern Münih'in ikonları olabilir. Zaten Bayern Münih ikonu getiriyorsa olabilir değil, olacak arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Bayern Münih'ten de arkadaşlar Bayern Münih'in oyuncuları ve Bayern Münih'in ikonlarını görüyorsunuz. seksen e, pardon doksan üç overall'lı, doksan bir overall'lı ve doksan üç overall'lı görüyorsunuz. Efsane isimler var.
Yani arkadaşlar ben iki takımın arasında kaldım. Birisi Bayern Münih, birisi de Milan. Haftaya Perşembe günü gelecek olan ikonlar, yani ikon takımları, yani tahminlerimi söyledim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz dediğim gibi like atarak ve yorumlar kısmında belirterek bizlere desteğinizi verebilirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizler de yorumlar kısmınıza tahminlerinizi yazın. Haftaya Perşembe günü gelecek olan yani ek bilgileri gösterdik arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.